Balcan kebabı, soğan kebabı, kilis tavası pişirilir. Hemen teslim edilir. Efendim abla. Lahmacun pişirmeyin abla ya. Yok biz iki bez tepsi. Künefe de pişiririk. Parasıyla ne ama onu da pişiririk. Tamam gönder uşağım. Abla 45 numara yarım saat sonra hazır olur. Yok açık ekmek yapmayık biz onu fırından al sen. Ben bes tepsi pişireyim. Oradan şeyi uzat da be. Seyyarı uzat da şu fişi de atayım. Elektrik yok ben nereye atayım bunu? Uzat fişi.
Ne oldu Hayri Usta ya, hayır inşallah.
Ya arkadaş ne olması mı var ya? Şurada dedik ki bir millete bir hizmet edek dedik. Milletin tepsisini pişirek dedik. Abi fırınlarda tepsi yasak ettiler ya. Ben de dedim ki milletin ayağına gideyim de pişireyim dedim. Aha geldiler zabıtalar fırını aldı gittiler. Neyle pişireyim ben şimdi? Neyle pişireceğim ben şimdi yemeği?